Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma arkadaşlarım. Ben sizlere böyle e, ara ara yaptığım alışverişleri göstermek istiyorum. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Tabii ki indirimden aldığım alışverişleri. E, ilk önce şunu göstereyim. Bakın şöyle Peros Matik canlı renkler için böyle toz deterjan aldım. Bu on iki kiloluk seksen yıkama olarak geçiyor. Bu böyle BİM'e gelmişti. E, BİM'e yüz liraya gelmişti. Gayet fiyatı da uygundu. Dediğim gibi sizlere böyle ara ara yaptığım böyle temizlik, gıda, züccaciye e, alışverişlerimi göstermek istiyorum. Bir de şöyle diğeri ise şunu aldım. Yine BİM'den şunu göstereyim. Bakın e, konserve hunisi olarak geçiyor sanırım. Evet. Konserve hunisi. Bundan da yoktu. Zaten konserve zamanı da gelmek üzere. Onun için bir tane böyle bir huni aldım. Bunun da fiyatı yedi liraydı. Bunu da BİM'den aldım. Böyle e, plastik ürünlerde vardı. Hemen bir de şöyle A yüz bir'den de aldıklarım. Zaten BİM ve A yüz bir alışverişi yaptım. A yüz bir'den de bakın şu e, ikramlık olarak geçiyor. Bütün fındıklı sütlü çikolata. Şu şekilde üç yüz altmış gramlık bir ürün. Böyle hemen e, bunun fiyatı da yirmi bir liraydı. Bunu almışken bir de şöyle Tukaş markasının şu şekilde doğal yağlı sele siyah zeytinini gördüm. O da böyle kasa önünde indirimdeydi. on T L ve üzeri alışverişlerde fiyatı elli liradan yirmi beş liraya düşüyordu. Ben de şunu almışken bir de şöyle bunu da alayım dedim. Bu şekilde. Ben BİM ve A yüz bir'den yaptığım alışverişi sizlere göstereyim. Bazı ürünlerde indirim var. Onları da sizlere söyleyeyim. Tabii ki fiyatlı bir şekilde. BİM'den aldığım şöyle Bilibili markasının şöyle yumurtası var. O, otuzlu yumurta böyle orta boy oluyor. Ee, bunun, e, bunda indirim vardı. kırk liradan otuz üç liraya düşmüştü. Şöyle bir paket aldım. Bu şekilde otuz adet. Hemen bir de şöyle yine BİM'den yaptığım Aknaz markasının şu şekilde peynirini aldım. yedi yüz elli gramlık. Bunun da fiyatı otuz, otuz altı liraydı. Bu şekilde. Bu da gayet güzel. Severek tüketiyoruz. Ve yine BİM'den aldığım bir diğer ürün ise şöyle e, kolonya aldım. Karayel kolonyası, limon kolonyası. dört yüz milimlikmiş. Fiyatı ise on üç lira. Böyle dört yüz milimlik fiyatı on üç lira. Ve hemen A yüz bir'den yaptığım alışverişi de sizlere göstereyim. A yüz bir'den de ilk önce şu şekeri göstereyim. Bu da böyle dört yüz gramlık, fiyatı ise otuz lira. Bu şekilde.
Ve hemen bir de şöyle bundan aldık. Maret kokteyl dana e, kokteyl sosis, sosis olarak geçiyor. Böyle bir paket de bundan aldık. Bu da kaç gramlık bir ürün? Sanırım üç yüz gramlık bir ürün olması lazım. Fiyatı ise e, yirmi bir liraya aldık bunu da. Ve baş yazıcı e, nostaljik dana sucuğundan aldık. Bunu da tabii ki A yüz bir'den aldık. Bu da fiyatı kırk iki buçuk liraydı. Bu da bakın dört yüz gramlık bir ürün. Böyle. Ve bir de şöyle Pınar markasının şu şekilde lezzet keyfi olarak geçiyor. Hindi salamından aldık. Bu da böyle beş yüz gramlık bir ürün. Bunun da fiyatı ise e, yirmi bir liraydı. Ve hemen bir de şöyle taşlık aldık. Bu taşlığın kilo fiyatı ise bu şekilde göstereyim. Kilo fiyatı e, yirmi sekiz liraydı. Böyle bir altı yüz gram gelmiş bu da. Bundan da bu şekilde aldık. Ve hemen bir de şöyle tavuk ciğerinden de aldık. Bunun da kilo fiyatı yirmi altı liraydı. Bundan da bakın. Bu da böyle altı yüz elli gramlık gelmiş. Bundan da bu şekilde bir paket aldık. Ve bunları almışken kasa önünde böyle Tukaş'ın doğal yağlı sele zeytini vardı. Bu da indirimdeydi. otuz yedi lira otuz kuruştan yirmi iki lira yirmi beş kuruşa düşüyordu. Hemen bunu da aldık. Bu da on T L ve üzeri alışverişlerde tabii ki geçerli. Bu da gayet güzel. Zaten bir tane daha aldık. Yedik. Çok da güzel bir tadı var. Sizlere de böyle tavsiye ediyorum. Şimdiden yaptığım alışverişi sizlere göstereyim. Bu şekilde. İlk önce şöyle bir sarımsak aldım. Bu böyle iki yüz elli gramlık bir sarımsak. Bunun fiyatı on iki liraydı. Böyle bir sarımsak aldım BİM'den. Ee, ve hemen şöyle patates aldım. Bu da bir kilo patates. Patatesin kilo fiyatı yedi buçuk liraydı. bir kilo. Böyle yedi buçuk liraya böyle patates aldım. Fiyatlar yükselmiş. Bir de şöyle soğan aldım. Soğanın kilo fiyatı da üç buçuk kiloydu. Ee, üç buçuk liraydı. Bir kilo da böyle soğan aldım. üç buçuk liraya. Şöyle göstereyim. Gayet güzel soğanlar. Ve hemen şöyle iki ekmek aldım. Ekmeğin tanesi de üç liraydı. İki ekmek de şöyle altı lira tuttu. Ve hemen burada da bakın böyle lupo aldım. Sandviç kek. Bu da on iki liraydı. Bu şekilde.
Şöyle göstereyim. Hemen şöyle göstereyim. E, cif krem gelmişti. Cif krem aldım bu şekilde. Bakın. Böyle krem sprey olarak geçiyor. Fiyatı ise e, on sekiz lira yedi yüz elli e, milimlik. Bir de şöyle Uzay markasının leke çıkartıcısından aldım. Bu da bu şekilde. Bu da beş yüz milimlik bir ürün. Fiyatı ise e, on altı lira. Bakın bu da böyle. Ve yine şöyle e, Selsil markasının bu şekilde pak olarak geçiyor. Mucize temizleyicisi olarak geçiyor. Hemen şöyle genel amaçlı mucize temizleyici. Bu da bu şekilde bir ürün. Ee, bunun da fiyatı on iki liraydı. Ve hemen bir de şöyle Blue markasının şöyle iki yüz adetli peçetesinden de aldım. Bu da bakın şöyle bir ürün. Bunun da fiyatı on üç buçuk liraydı. Yine BİM'den yaptığım alışverişi sizlere göstereyim. Bakın şöyle e, Aknaz markasının tam yağlı beyaz peynirini aldım. yedi yüz elli gramlık. Şöyle tadına da baktık. Çok güzel. Sürekli de zaten alıyoruz bunu. Ve yine Tukaş'ın bu üçüncü alışım oluyor. A yüz bir'de on T L ve üzeri alışverişlerde elli liradan yirmi beş liraya düşüyor. Hala da geçerli. Bundan yine bir tane daha aldım görmüşken. Ve böyle Barilla markasının böyle kalem kesim makarnasını aldım. Bunlar da zaten zam gelmiş. Ben on liraya aldım ve şu an e, on iki lira oldu. Bir de şöyle e, BİM'in Cardella makarnasını aldım. Boncuk makarnasını. Bu da dört yirmi beş. Ve e, Dost markasının laktozsuz süzme peyniri. En ucuz peynir şu an bu. E, fiyatı ise on yedi lira. Bu şekilde. Bu da gayet güzel oluyor. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Ve zaten bu Tukaş'ın da hala kampanyası bitmedi. Almak isterseniz hala devam ediyor. Bilginiz olsun. Yine BİM'den yaptığım indirimli alışverişi şöyle göstereyim sizlere. Tazem e, piliç aldım. Tazem markasının. Bu böyle bütün piliç. Bu indirime düşmüştü. Normal fiyatı, e, satışta olan fiyatı e, otuz dört lira ama ben bunu yirmi sekiz liradan aldım. Kilo fiyatı. Böyle görmüşken iki adet alayım dedim, iki tane. Bu şekilde zaten her biri bir buçuk kiloluk. Ve yine böyle Birma margarinden aldım. Bu da böyle dörtlü bir şekilde. E, fiyatı ise otuz lira. Tane fiyatı yedi buçuk liraya geliyor ve zaten yedi buçuk liraya da şu an e, margarin yok. E, margarinler dokuz on liradan başlıyor. Hemen burada ise bakın böyle bir de e, BİM'in dondurmasını aldık. Bir buçuk e, kiloluk bin beş yüz milimlik bu şekilde. Bunu da on sekiz liraya aldım. Ve dondurma almışken bir de şöyle külah da aldım. Şu şekilde bakın göstereyim sizlere. on adet külah var içerisinde. Bunun da böyle fiyatı ise beş buçuk lira.
Yine BİM'den ve A yüz bir'den yaptığım indirimli alışverişi göstereyim. Şu Türk Şeker markasının böyle e, kristal toz şekerini aldım. Bunu böyle A yüz bir'den aldım, beş kiloluk. Bu böyle indirimdeydi. elli beş liraydı. Zaten sınırlı sayıda gelmişti. E, dört beş paket gelmişti bu şekilde. Böyle e, görmüşken hemen aldım bir tane. Ve bir de şöyle e, BİM'den ise böyle ekmekler indirimdeydi. Bunlar böyle rol ekmek, böyle e, sandviç ve böyle poğaça tadında çok güzel ekmekler. Denemediyseniz mutlaka böyle deneyin. Bu ekmeklerin tadı gerçekten güzel. Dilerseniz ekmek olarak zaten ya da dilerseniz poğaça olarak da tüketebilirsiniz. Çok güzeller çünkü tadı. Şöyle böyle sandviç olarak aldım. Bir de böyle yuvarlak topak olarak aldım. Bu şekilde böyle iki adet böyle şu şekilde uzun sandviç ekmeği aldım. İki paket böyle, bir de dört paket de şöyle e, yuvarlak böyle hamburger ekmeği olarak aldım. Şu şekilde. Bunlar dediğim gibi biz böyle poğaça olarak tüketiyoruz. Çok da güzel oluyor. Dilerseniz böyle hamburgerde ya da sandviçte de kullanabilirsiniz. Çok güzel. E, bunların da böyle ikili bir şekilde tabii ki her pakette iki tane var. Fiyatları ise e, üç buçuk lira. beş buçuk liradan üç buçuk liraya düşmüştü bu ekmeklerde. Bilginiz olsun bu şekilde. Sizlere şöyle bir de pazar alışverişimi göstereyim hemen. Bakın şöyle bir kilo domates aldım. Şu şekilde. Böyle. Bunun fiyatı on liraydı. Şöyle bir kilo aldım. Şu şekilde domatesler. Gayet de güzel. Dediğim gibi kilo fiyatı on liraydı. Ve hemen şöyle biber aldım. Şu şekilde bakın. Kırmızı, yeşil böyle biberler karışık. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da güzel. Bundan da böyle bir kilo aldım. Bunun da kilo fiyatı yedi liraydı. Şöyle. Ve hemen burada ise bakın salatalık. Salatalığı da kilo fiyatı iki buçuk liraydı. Şöyle iki kilo da salatalık aldım. Böyle beş liralık böyle salatalık almış oldum. iki kilosu. Dediğim gibi kilo fiyatı iki buçuk liraydı. Bu da gayet güzel salatalıklar şu şekilde. Ve bir de şöyle bunu da böyle e, A yüz bir'den aldım. A yüz bir'de böyle e, patatesin kilosu indirime düşmüştü. E, sekiz liradan altı liraya düşmüştü. Böyle görmüşken altı liraya, çünkü altı liraya patates yok şu an. E, sekiz liradan başlıyor, on liraya kadar patatesin fiyatı çıkıyor. Ben de böyle e, görmüşken dediğim gibi dört kilo aldım bu şekilde.
altı liradan şöyle dört kilo almış oldum patates. Bunlar da gayet güzel. Bu şekilde. Sizlere indirimli alışverişlerimi gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.